Merhabalar.
Hoş geldin Fatma abla.
Merhaba. Buyurun Fatma Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Fatma Hanım sona kaldınız. Siz artık şey yapacaksınız biliyorsunuz değil mi? Sizin verdiğiniz puanlarla artık kim alacaksa.
Hak eden kazansın diyorum. Tabii gönlüm.
İnşallah diyorsunuz Hanife kazanır diyorsunuz.
Amin diyorum.
E tabi.
<laughs>
Peki. Peki o zaman yemeği zaten biliyorsunuz Hatay tepsi kebabı ilk tabak tutuyoruz. Kaldı.
Bismillah.
Buyurun.
Köftenin tadı güzel.
İyi pişmiş mi?
Pişmiş, güzel pişmiş. Baharatı yine bana göre hafif. Ben biraz daha damak tadı fark ediyor.
Ama şöyle bir şey Fatma Hanım. Belirli baharat veriliyor.
Evet.
Hani sizin evlerde kullandığımız gibi bol bol değil yani. Şimdi burada ona göre hepsi aynı ölçülerde. Sadece işte o lezzette ne oluyor, ne fark ediyor onu göstereceksiniz. Patlıcan nasıl?
Patlıcan tuzsuz ve pişmemiş.
Hiç pişmemiş diyorsunuz. Patlıcanda bir şey yok. Hani...
Zaten belli. Pilav tuzsuz.
Bulguru pişmiş mi?
Bir tık daha biraz daha pişmesi lazımdı benim damak tadıma göre.
Biraz diri mi geldi size?
Biraz daha diri geldi.
Mercimeği falan var, soğan var orada.
Baharatsız, tatsız, tuzsuz bana böyle şey geldi.
Beğenmediniz yani, söyleyin.
Beğenmedim yani.
Anladım, anladım. Bu tabağı beğenmedin.
Beğenmedim.
Beğenmedin. İkinci tabağa geçiyoruz. Hadi aç. Ha?
Çiğlik var burada.
Olmamış mı? Çiğlik mi olmuş?
Olmamış.
Peki tadı nasıl yani? Tadı nasıl geliyor?
Tuzsuz ve baharatsız.
Tuzsuz ve baharatsız.
Bir misafir önüne çıkmaz bu.
O kadar.
Evet, bu köfte misafir önüne çıkmaz. Patlıcan buna bakarak daha güzel pişmiş ama tuzu yok.
Ama baharatı tuz gelmiyor. Tuzsuz.
Baharat tuzunu alamadım.
Anladım. Pilava geçelim o zaman. Pişmiş mi bulgur?
Pişmiş. Buna bakarak biraz daha o iyi.
Daha iyi. Tadı iyi geliyor mu? Bulgur iyi mi? Hani şey değil değil mi?
Onun da tuzu eksik
Tuz eksik.
bana göre.
Tuz, kırmızı noktamız. Üçüncü tabağa geçiyoruz. Kaldırın.
Köftenin tadını beğenmedim burada.
Beğenmedi köftenin tadını.
Evet.
Ki olmamış mı? Tat tuz gelmiyor mu?
Köftenin tadı, köfte böyle cıvık bir köfte. Bir şey ağır basmış onda.
Ne basmış? Ha bir şey vardır tadında.
Bir şey var onun tadında da ne olduğunu tam anlayamadım.
Anladım.
Çiğlik var gibisi ya da bir tarafı yanmış, bir tarafı sanki çiğ gibi kalmış. Arada kaldığı için mi öyle olmuş bilmiyorum ama
Neyse ben o zaman onu söyleyeceğim neden öyle olduğunu. Siz onu da patlıcanı da tadın.
bunun da patlıcanı güzel.
Patlıcanım güzel olmuş.
Birinin köftesi güzel, birinin patlıcanı güzel.
Olabilir.
<laughs>
Ama bak şimdi bunları çok iyi kafanızda tutun, puan vereceksiniz.
Evet.
Dikkatli olun lütfen.
Pilav pek gözüme hitap etmiyor ama tadı da önemli. Önce göze sonra damağa hitap etmeli yemek.
Neden hitap etmedi gözünüze?
Renginden dolayı.
Niye olabilir?
Salçasız olduğu için.
Nasıl?
Pilavı beğenmedim.
Evet. Tamam. Puanları alalım.
2.
Birinci tabak 2.
Bu da 2.
Üçüncü tabak 2.
Bu da 5.
5. Öyle olması lazımdı. 2, 5, 2.
Evet.
Bir numara şu kartı tutalım Fatma Hanım. Bekleyelim. Neler söylemişsiniz görelim.
Fatma Hanım 2 puan verdiği bu tabak için köftenin tadı güzel, iyi pişmiş, baharatı biraz hafif, patlıcan tuzsuz ve pişmemiş, tadı tuzu yok, içi bembeyaz kalmış, pilavı tuzsuz, bulguru biraz daha pişmeliydi. Baharatsız, tatsız, tutsuz bir pilav. Hiç beğenmedim dedi. Bakalım Fatma Hanım'dan 2 puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Peki Fatma Hanım, hazır mısınız? Çekin kartı. Çek. Semracığım.
Bir saniye Semracığım, sen bugün çok bağırdın, sesin de gitti. Ben konuşayım Fatma Hanım'la. Fatma Hanım, ikisi nasıl iki verebildiniz? Adaletli davranmadınız.
Adaletli davranmak için ben kendi damak tadım adına konuşuyorum.
İkilik bir tabak değil ama o.
Bunda salça da yok.
Salça da yok.
Bak salça da yok bunda.
O hani acı gibi bir şey geldiğiniz dedi ya, hani köftede onu anladınız. O da salçaydı.
Şimdi bakın.
Ekstradan köfteye salça koymuş. Evet, ikilik bir tabaktı ama Semra'nın tabağı ikilik bir tabak değildi.
Sadece hislerimi kullandım. Allah'ım dedim, birinin patlıcanını beğenmedim, birinin köftesini beğenmedim, birinin bulgur pilavını beğenmedim. Ama Rabbim hak edene layık olsun bu paralar diye içinden geldiği gibi puan verdim. Burada patlıcanı beğenmedim. Burada pilavı beğenmedim. Burada patlıcanı beğendim. <clears throat>
Ama burada köfteyi de beğenmediniz.
Burada köfteyi de beğenmedim.
Evet.
Ne oldu?
Bulguru beğenmediniz, köfteyi beğenmediniz.
Eşitlendi.
Patlıcanı mı sadece?
Burada sadece patlıcan hoşuma gitti.
Kıyaslama yaptınız.
Burada patlıcanını beğendim. Güzel pişmişti. Burada da işte burada sadece
Orada da neyi beğen? Evet, orada da neyi
Benim
patlıcanını beğendim.
beğendiniz?
tabağımda neyi beğendiğinizi bile hatırlamıyorsunuz.
Hayır. Şimdi bak 3 tane olunca yanlış şey söylememek adına tane tane konuşmam gerekmiyor mu?
Gerçekten neyi beğenmediniz? Tamam. Az önce dediniz ya, adaletli düşünüyorum, adaletli puan yapmak istiyorum.
Bence karıştırıyorsunuz.
İşte demin ben de bu
Puanlamaya böyle çıldırmıştım arkadaşlar.
Ben bugün
Benim görümcemin üstüne bu kadar gidemezsiniz. Hakkınız neyse onu vermiştir.
Gideriz. Hayır gideriz.
Hanife hep adaletten
Hakkınız neyse onu
Gideriz.
bahsediyorsun ya.
vermiştir.
Hanife ben bağıramıyorum, sesimi yükseltemiyorum daha doğrusu.
Bağırabilirsin. Evet, bağırabilirsiniz.
Lütfen beni sakin bir şekilde dinler misiniz?
Evet.
5 gündür adaletten bahsediyorsunuz. Adaletsizlik yaptığı için görümcenizi gönderdiğinizi iddia ediyorsunuz. Peki şu oylama adaletli miydi? Size bunu soruyorum.
Evet, adaletliydi bence.
Son derece adaletli.
Niye sabahtan beri salçasız olan az önce dediniz ya, aynı şeyi ben yaşadım.
Adaletliydi.
Nasıl değil mi savundunuz?
Evet. Evet.
Değil mi? Nasıl savundunuz? Peki bunu da savunsanıza.
Ben bunu savunmam ki, ikisi benim gözümde aynı eşit derecede.
Neye göre?
Sana pes diyorum.
Neye göre bakar mısın?
Sana pes diyorum.
Bizim.
Sen demek az önceki de
Canım benim bakın patlıcanın içine bakın. Patlıcanın suyu ağzıma geldi.
Siz ortadan yemediniz ki Fatma Hanım. Kenardan aldınız, kenarlarını yediniz.
Kestim, kestim, baktım.
Hayır, ortadan yemediniz. Lütfen ortayı bir açar mısınız?
Neyin ortasını açayım?
Patlıcanın ortasını, bakın siz kenardan yiyorsunuz.
Hayatım bakın bakın.
Kenardan yiyorsunuz.
Bak.
Bu kenar mı? Sema, burası kenar mı?
Tabii ki kenar, ortadan.
Yarıya bölmüş, yarısını atmış ağzına yemiş.
Hayır, ortadan. Yemeğin ortadan yiyecek.
Patlıcanın suyu ağzıma aktı, çiğ suyu.
Neyi sorguluyorsunuz? Beğenmemiş damak tadı.
Ortadan yemesini sorguluyor.
Hayır, damak tadı
Sema abla.
Şöyle açması.
ortadan yemiş, bölmüş.
Ben nasıl açıyorum Fundacığım?
Evet, çok güzel.
Seninkini de şöyle açıyorum ortadan.
Haklısın ama Sema ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Onu bütün tabakları aynısını yapıyorum.
Bebeğim bir şey söyleyebilir miyim?
Bu sana 5 verilmesiyle alakalı konuşuyorsan konuşma lütfen.
Hayır, hayır, ben zaten bilmiyorum bana 5 verip verilmediğini.
Evet, hayır. Lütfen.
Bak şimdi ta buradan görünüyor o.
Yani. Hayır, biliyoruz kimin ne tabağı olduğunu, az çok şey yapıyoruz yani. Anlıyoruz.
Neresinden bakarsan bak çiğ görünüyor zaten buradan.
Ortadan yemiyor, kenardan yiyor. Tepsinin kenarlarını tutmuş.
Sen bir kalkıp baksana Semra'nın tabağına. Allah aşkına bak.
Semra'nın tabağına bakayım tabii, ben görüyorum.
Sana güveniyorum Sema abla. Gerçekten patlıcanına bir bak.
Evet. Evet, o kenardaki patlıcan. Evet, kenardaki patlıcan.
Gerçekten bir bak.
Ortadaki patlıcan bu.
Ortadan bak. Bir bak, bir ye bakalım, ye.
Evet, bu, evet.
Yemeğe siz baştan mı başlarsınız, ortadan mı?
Yani ben tadına bakacağım. Pişmiş mi pişmemiş hepsine bakarım ben. Kenarına da bakarım, ortasına da bakarım. Her yerine bakarım. Bakın şöyle açarsınız ortasına. Bu ikisi kenar. Tamam, şöyle bir bakarsınız. Hak yememek adına çok adaletlisiniz ya. Şöyle bakarsınız, açarsınız. Nasıl patlıcan şöyle bir kesersiniz. Tamam mı? Şöyle bakarsınız. Şunu şuradan çıkıyor mu dersiniz. Aa evet çıkıyor.
Bir yer misin Sema ablacığım?
Ondan sonra yersiniz.
Bir yer misin Sema ablacığım?
Yememe gerek yok. Güzel güzel.
Yiyemiyorsun bence, değil mi?
Hayır, aa, niye yiyemeyeyim? Güzel olduğu tabağı belli zaten.
Yiye. Allah aşkına bir ye. Ya bu kadar olmaz.
Harika olmuş.
Bu kadar olmaz.
Ağzına akır akmaz da yapması.
Yüzüm
Harika olmuş.
senin karın ağrın ne Funda?
Harika olmuş.
Benim karın ağrım yok.
Senin karın ağrın ne?
Benim karın ağrım yok. Buradan görünüyor senin tabağının çiğ oldu, pişmemiş oldu.
Bir de bunların kesin.
Bak, baksın bir daha baksın.
Nasıl? Sizce hangisi daha böyle?
Kesimlerden konuşuyorsak tabii ki de orta tabak.
Burada da baştan aldım canım.
Yok, hayır o. Kenardan.
Burada da baştan aldım.
Hepsini ben, hayır bakın ben sadece benim için demiyorum.
Hepsini de baştan aldım.
Sizin yaptığınız için söylüyorum.
Neden bak buna salçasız değil mi? Salçasız.
Evet.
Neden mesela aynı puan? O salçalı ya. Neden aynı puan?
Hayatım bakın. Ben burada pilavla Köfteyi beğenmedim.
Bunun pilavını da beğenmediniz.
Sadece şu patlıcanını beğendim.
Bak benim dediğimi anlamıyorsunuz Fatma Hanım. Bir pilav salçasız, o pilav salçalı.
Köfte salçalı.
Neden köfte salçalı? Normalde köfteye salça konuluyor mu?
Ben koymuyorum köfteye salça.
Koyulmaz değil mi? O tabaktaki gelin köfteye salça koydu.
Bu köfte cıvık bir köfte.
Ve
Salça olduğu için.
Aradığım lezzeti bu köftede bulamadım. Şu pilavda da
Evet ama ikisi
aynı puan verdiniz
aradığım...
2-2 verdi.
işte.
Hayatım bak şimdi ben burada köfteyle pilavı beğenmedim. Şu patlıcanın hoşuma gitti. Güzel pişmişti. Sadece burada patlıcanı beğendiğim için buna 2 puan verdim. Burada da köftenin içi çiğ geldi bana.
Neden biliyor musun? Bu kırmızı diyorum ya, salça koyduğu için kırmızı oldu bak.
Hayatım ilk önce bunu yedim. En son bunu yedim.
Tamam ama puanları da en son verdiniz.
Orta tabağa 5 puan verdiniz Fatma Hanım.
Evet, ortaya ben.
Tutalım bakalım ne demişsiniz.
Orayı mı?
Evet, bunu tutuyoruz. Bakalım neler demişsiniz. 5 puanlık tabağa son 5 puan. Artık finale gideceğiz.
Fatma'nın 5 puan verdiği bu tabak için misafirin önüne çıkarmam. Köftesinde çiğlik var. Tuzsuz, baharatı hiç yok. Lezzetsiz, patlıcanı güzel pişmiş ama tuzsuz. Bulguru pişmiş ama tuzsuz dedi. Bakalım Fatma Hanım'dan 5 puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Peki. Hazır mısınız? Hanımlar, son 5 puan kime gidiyor? Çektik. Çektik.
Teşekkür ederim Fatma ablacığım. Gene misafir önüne çıkarmadın ama 5'i de verdin.
Nasıl verdiniz? Evine misafir geliyor. Şu tabağı alıp misafirin önüne koyamıyorsunuz ama 5 puan verebiliyorsunuz.
Niye verdiniz 5 puan?
Hepsi aynı diyor Fatih.
İçimden buna 5 puan vermek geldi.
Ama beni yaktınız. Bugün finaldi. Sizin bu puanlarınız beni yaktı. Eğer ben birinci olamazsam sizin yüzünüzden olamayacağım.
Fatih Bey bir şey söyleyebilir miyim? Hep ikileri aldım, aldım, aldım. İlk defa birinin içinden geldi de bana 5 verdi. Vallahi
Ben bunu haftanın başında sana söylemiştim.
kendimi çok iyi hissediyorum şu an.
Değişebilir demiştim.
Yani gerçekten çok...
Ama yemek güzel olduğu için değil ha.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İçinden geldiği için.
Ya hepsi de...
Ağzımızla da kuş tutsak yaranamayacaktık. Bari böyle aldım, gene de sevinçliyim. Arkadaşlar Fatma Hanım benim yemeğimi beğenmemiş olabilir. Bugün büyük final. Ben sonuca bakıyorum.
Peki, siz ne diyorsunuz?
Ya hepsinde tadına baktım. Kiminin içi pişmemiş, kimisi cıvık, kimisi tuzsuz. Şimdi bir puan vermem lazım. Hangisi kimin tabağı olduğunu ben bilmiyorum. Anlatabildim mi?
Kimse bilmiyor.
Yani ben kasıtlı olarak puan vermedim. İlla ki puan vermem gerekiyordu. Dedim 2, 2, 5. İçimden böyle geldi.
Aslında hiçbir tabağı beğenmedin o zaman. Tat olarak.
Damak tadım değiller.
Ben Fatma ablanın damak tadının daha böyle baharatlı, yoğun, salçalı bir tat olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hani
O yüzden beğenmiyor kimseyi.
önce göze sonra damağa hitap etmeli yemek.
Yorum dahi yapamıyorsunuz Fatma Hanım.
Diyorsunuz.
Madem salçalı seviyorsunuz böyle, o zaman salçalı köfteyi niye beğenmediniz?
Aşk olsun bakın. Cıvık geldi bana.
Ama salçalı seviyordunuz.
İşte hani içine bir şey var dediniz ya Fatma Hanım.
Kendi ağzınızla söylüyorsunuz.
Şimdi bakın pilavı salçalı seviyorum, köfteyi değil.
Öyle mi?
Siz içine bir şey var dediniz ya, onun içinde salça var. Salçayı yanlışlıkla karıştırmış Nurcan Hanım.
İşte onu
Salçasız pilava 2 verdin, salçalı pilava 2 verdin.
Karıştırmış.
54 yaşına gelmiş bir kadın damak tadını bilmez mi?
Tamam, ne yapalım?
Ev kadını.
Yani 54 yaşına her gelen kadın bunları iyi bilecek diye bir şey yok.
Yani kusura bakmayın bir de ev... Şimdi ben
Biz sizin 54 senenizi sizle beraber geçirmedik.
12 yaşında ben mutfağa girmiş bir insanım.
Hak yedi.
Lütfen beni böyle şey yapmayın.
Bari bir 3 verseydiniz, bir 4 verseydiniz.
Damar yapmayın. Bak ben
Hiçbiriniz vermedi. Ben 4 kim verdi şimdiye kadar?
Hiç kimse vermedi. Şey verdi, Ümran Hanım verdi.
Evet, evet.
Ümran Hanım verdi.
Ah Ümran, ah!
Yani
Ümran'ı arattırdınız ama bana yaradı Fatma
Gelen gideni aratıyormuş değil mi?
Hem de nasıl?
ablacığım.
Tabii.
Teşekkür ediyorum sana.
sen memnun musun Hanife?
Hayır, ben memnun değilim. Şu anda bu hareketlerine de şaşkınlıkla izliyorum yani.
Kimin?
Gelin görümcenin.
Ben hayır, Fatma
Niye?
Hayır, ben ondan memnunum.
Hanım'dan demiştim.
Çok güzel puanlama yaptı.
Niye?
Ben Funda arkadaşımı tebrik ediyorum.
Neden?
Baktığım zaman en göz alıcı tabak yine Funda'nın tabağıydı. Ben görümce olsaydım Funda'nın tabağını seçerdim.
Teşekkür ediyorum Hanifeciğim.
Ama sizler, evet öyle.
Öyle mi?
Çünkü sen hiç, hayır
Sana 2 verildi diye olabilir mi?
Sen de seçtin ya Sema
hayır iki
Evet,
abla.
verildi diye değil.
evet.
Sen yemeği beğenip de bana iki verdin. Yemeği beğenip benim görümcem yemeği beğenmeden iki verdi.
Ama olur mu?
Beğenmedim demedi ki.
Ne dedi?
Beğenmedim demedi kadın.
Çok mu beğendi?
Beğenmedim demedi.
Hayır.
Senin görümcen gibi çok güzel olmuş Fatih Bey diyerek mi verdi?
Çok beğen... Öyle bir şey demedi. Kesinlikle öyle bir şey demedi.
Nurcan'ın tabağına sadece patlıcanı pişmişti.
Ortadaki tabağı misafirin önüne koymam dedin.
Ne kadar ağır.
hayatım büyük laf konuşmuyorum.
Evet, konuşuyorsun.
Şöyle baktığım zaman gözüme hitap eden bu tabaktı.
Gözüne hitap eden tat, tatmıyor.
Evet.
Ama misafirin önüne koyamazsınız. Gözünüze hitap ediyor ama misafirin önüne koyamıyorsunuz.
Ya misafirin önünde koysun koymasın, ben beşimi aldım. Koyma Fatma ablacığım sen.
Nasıl seviniyorsun değil mi Funda?
Çok seviniyorum.
Ama maalesef ki misafirin önüne Fatma Hanım evine misafir geldiği zaman maalesef ki koyamıyor önüne.
Çok seviniyorum. Fatma Hanım'a ben yapmayacağım o yemi. Koymasın çünkü kendi yapacak, ben değil.
Bak benim görümcem 2 gün oldu değil mi buraya? Bugün ikinci günü.
Evet.
Ve sizleri hemen kapmış. Nasıl strateji yaptı? 5, 2, 2. Seni tebrik ediyorum ablacığım.
Hanifeciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Aa.
Şimdi sen görümcene bunu söylüyorsun da görümcen kuliste sürekli ben buraya geldim ama burada benim kazancım ne olacak dedi.
Evet.
Kesinlikle görümcenin hakkını vermelisin. Ben yani alacağım paranın %50'sini görümcene vermen lazım.
Siz benim ablamla aramdaki para muhabbetine karışamazsınız.
Ama kendisi sordu bize.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim hanımlar size.
Buyurun.
Aranızdan biri 2 puanla 100.000 lirayı kazandı. O zaman finale gidiyoruz.
Sevgili seyirciler, Fatih Ürek'le Gelin Görümce'de yine bir haftayı tamamladık. Bu haftada 4 yeni yarışmacı görümceleriyle beraber geldiler, yarıştılar ve final günündeyiz. Şimdi ilk önce günün en yüksek puanı toplayıp bu 5000 lirayı kazanan gelini açıklayalım. Tabii öncesinde 1-3 ceza puanımız var. Nurcan biliyorsun.
Evet.
Maalesef yani bariz bir şekilde salçanı köftenin içine attın.
Evet, evet. Evet.
Pilavını da kullanmamız, pilavın da böyle salçasız olmuş oldu. Eksi 3 puan. Peki. Ve şimdi en yakın rakibine 1 puan fark atarak bu 5000 lirayı kazanan gelini açıklıyorum. Funda. Fundacığım hafta içinde 10.000 lira para kazanmış oldun.
Teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok mersi.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Final gününde puan durumu şu şekilde. Funda 17 puan, Hanife 16 puan, Semra 9 puan, Nurcan eksi 3 aldı 6 puan. Funda birinci olarak günün ödülü 5000 lirayı kazanıyor. Onu çok yakından takip eden rakibi Hanife ikinci, Semra üçüncü, Nurcan ise sonuncu oluyor.
Ve 5 gün boyunca bu 100.000 lira için kıyasıya mücadele ettiniz. Aranızdan biri sadece 2 puanla bu 100.000 lirayı kazandı. Hazırsanız açıklıyorum. 2 puan farkla 100.000 lirayı kazanan gelin Nurcan, sen değilsin maalesef. 60 puandasın. Semracığım sen de değilsin. 61 puandasın. Funda ve Hanife. Aranızdan biri elimde gördüğünüz bu 100 bin liranın sahibi oldu. Hazır mısınız? Açıklayayım mı?
<laughs> Kalbim duracak benim şu anda.
Ya benim de kalbim duracak.
100 bin liranın sahibi Funda mı Hanife mi? Hanife mi Funda mı? Açıklıyorum. Hanife!
Şaka yapıyorsun.
69 puanla 100 bin liranın sahibi oldun.
Çok teşekkür ederim. Ben hiç beklemiyordum bunu.
Ne hissediyorsun? Beklemiyor muydun?
Evet beklemiyordum. İlk gün yanık planlı şey yaptık ya.
Ya puanla, ama puanların öyle geldi.
Ay şu an. Dualarım kabul oldu.
Vallahi 67 puandasın Funda.
Canım sağ olsun.
Vallahi billahi 2 puanla 67.
Nazlı abla sağ olsun.
Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Nazlı abla sağ olsun.
Nazlı abla sağ olsun.
67 puan ve 69 puan.
Vallahi bravo. Tebrik ediyorum. Toplamda 105 bin liraya bu yarışmayı kazanmış oldun. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bereketini gör inşallah.
İnşallah.
Herkese yaşa bereketler diyoruz. Ama bu hafta çok mutluyum. Bir kere çok sizden çok memnun kaldım. Çok iyi yarışmacılarım. Siz yerinizi alabilirim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Güzel yemek, elleriniz çok güzel. Çok güzel yemek yapıyorsunuz.
Bugün 5000 lirayı aldım, çok sevindim. Sonrasında büyük ödülü de kendim alacağım zannettim. Ama çok az bir puan farkıyla kaybettiğim için şu an üzülüyorum.
Ve haftanın finalinde 100 bin lirayı ben kazandım. İlk geldiğim zamanlarda, ilk geldiğim günlerde pilavıma yanık dediler, soğanıma yanık dediler. Her şeye bir kulp taktılar ama haftanın finalinde birinci benim ve 100 bin liranın sahibi benim.
Haftanın finalinde puan durumu şöyle. Hanife 69 puan, Funda 67 puan, Semra 61 puan, Nurcan 60 puan. 100 bin liralık büyük ödülü Dubai'ye gitme hayalleri kuran Hanife kazanıyor. Funda ikinci, Semra üçüncü oldu. Nurcansa yarışmamızı sonuncu tamamlıyor.